Bir şey diyecek misiniz efendim?
Rota Haber yazarı gazeteci Cüneyt Arat'tan Zihni Aldırmaz'a destek geldi.
Paralel yapıyla bağlantınız olduğu söyleniyor, doğru mu?
Cemaat operasyonu kapsamında Büyükşehir Belediyesi eski başkan vekili Zihni Aldırmaz'ın tutuklanmasını değerlendiren Arat, Zihni Aldırmaz'ın görev süresince engelli vatandaşların hizmetkarı olduğunu ifade etti.
Zihni Aldırmaz, Adana Büyükşehir Belediye Başkan Vekilliğine 2010 tarihinde başladı ve Zihni Aldırmaz o günden bugüne kadar engelli vatandaşların hizmetkarı oldu. Engelli vatandaşların koruyucu kanadı olan Zihni Aldırmaz, kimsesizlerin de en güzel şekilde sesi haline geldi. Zihni Aldırmaz'da 2010 yılında lise öğrencisi olduğum dönemde tanışmıştım. Ve Zihni Aldırmaz yüzlerce yoksul görme engelli öğrenciye bilgisayar hediye ettirerek yoksul vatandaşlarımıza ev kiralarına kadar destek olarak gönüllerde taht kurdu. Zihni Aldırmaz'la en büyük projemiz engelsiz kartvizitti. Bu sayede görme engelli olan vatandaşlarımız kabartma yazılı kartvizitler sayesinde kendisine rahatça ulaşma imkanı buldu ve yine engelsiz otobüsleri Sayın Zihni Aldırmaz Adana'ya kazandırdı. Görme engelli vatandaşlarımızın trafikte karşıdan karşıya rahat bir şekilde geçebilmeleri için Akıllı Dokunuş projesini başlattı. Akıllı Dokunuş projesiyle trafik ışıklarını sesli ve sinyalizasyonlu hale getirdi. Ve Adana'da özellikle hissedilebilir yüzey olan plastik yapılanmaları yine Sayın Zihni Aldırmaz başlattı. Bu sayede görme engelli vatandaşlarımız rahat bir şekilde istedikleri yere ulaşabiliyorlardı. Makamını engelsiz hale getiren Zihni Aldırmaz'ın 13 Ocak'ta gözaltına alınması, daha sonra cezaevine gönderilmesi biz engelli vatandaşları derin bir üzüntüye sevk etmiştir. Çünkü Zihni Aldırmaz bugüne kadar yetimin, öksüzün hakkını hiç kimseye peşkeş çekmedi. Zihni Aldırmaz'ı tanıdığım kadarıyla söylemeliyim ki bugüne kadar hiçbir zaman prosedürsüz bir işte ve bir eylemde bulunmadı.
Zihni Aldırmaz'ın engellilerle protokol arasında büyük bir köprü kurduğunu belirten Arat, adaletin bir gün tecelli edeceğini, Zihni Aldırmaz'ın özgürlüğüne kavuşacağına inandığını söyledi.
Biz 2013 yılında kabartma yazılı Kur'an-ı Kerim eğitimi başlatmak istedik ve ne yazık ki İzmir İl Müftülüğü destek olmazken Adana Büyükşehir Eski Başkan Vekili Zihni Aldırmaz kilometrelerce ileriye, yani İzmir'e yardımcı olarak bize kabartma yazılı Kur'an-ı Kerim eğitimi verdirmek amacıyla finansal destek sağlamıştır.
Hepimizin de bildiği gibi Zihni Aldırmaz engeller ve protokol arasında büyük bir köprü kurmuştur. İnanıyorum ki adalet bir gün tecelli edecek ve Zihni Aldırmaz en yakın zamanda sevenleriyle buluşup özgürlüğüne de kavuşacaktır. Biz büyük bir üzüntü duyuyoruz. Zihni Aldırmaz engeller için, kimsesizler için büyük bir değerdir. Ben ilk olarak kendisini 14-15 yaşlarında ziyaret etmiştim ve halen kendisini çok seviyorum. Onun için diyorum ki Zihni Aldırmaz Adana halkı içinde, engelli vatandaşlar için de çok büyük bir şanstır. İnşallah adalet bir gün tecelli eder ve Zihni Aldırmaz tekrar özgürlüğüne kavuşur diye düşünüyorum. Biz hep kendisine dua ediyoruz. Kendisini çok seviyoruz. Ve inşallah da dediğim gibi en yakın zamanda kendisini dışarıda görmek istiyoruz.